Evet dostlar, <clears throat> hemen başlayalım anlatmaya. Mercedes E iki yüz D'nin içerisindeyiz. Bugün sizlere A altıdan değil E iki yüz D'den sesleneceğim. Arkadaşlar bu araba hissiyat olarak A altıdan çok daha yeni, çok daha teknolojik hissettiriyor. Sebebi malumunuz. Kokpitin güzelliğini görüyor musunuz? Yani Mercedes şu olayda çığır açtı arkadaşlar. iki bin on yedi modelinde de aynı kokpiti var. iki bin on dokuzda da aynı kokpit var. Peki Audi A altıya bakalım. Hop. Gördünüz mü kokpiti? Yani çok fark var değil mi aralarında? Evet. Yani iç olarak kesinlikle Mercedes çok daha iyi diyebiliriz bu konuda. E peki abi konfor? Konfor arkadaşlar göreceli. Göreceli olmakla beraber ben yine kendi fikirlerimi sizlere aktarıyorum hemen. Şimdi ilk oturduğum andan beri beni sessiz, sakin bir ortam içerisinde tutuyor Mercedes. Yani dışarıdaki engabe ile çok bir aram yok. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? İzolasyon çok başarılı. Evet, gaza bastığınızda motor sesini alıyorsunuz. Onu da alalım değil mi yani? O kadar da gelsin biraz da yani. Çünkü bir altı yüz altmış beygir araba gücünden bahsediyoruz ve bin yedi yüz elli kiloluk bir makina yığınını çekiyor. Bir demir yığınını çekiyor yani. Normaldir o sesleri vermesi. O kadar da motor sesi gelsin içeri. Severiz ayrıca. Konfor olarak izolasyondan bahsettik. Yol sürüş konforundan bahsedersek arkadaşlar, iki arabanın da sürüş dinamikleri farklı. Çünkü neden farklı? Bu araba Mercedes'in exclusive modeli. Yani Mercedes'in konfor odaklı bir yaptığı model. Ee, süspansiyonları vesairesi ona göre ayarlanmış bir araba. Bizdeki A altı ise S-Line bir araba. Daha çok e, sport severler için ya A altı. Ama ona rağmen yani yol sürüş konforu birbiriyle çok yakın iki araba diyebilirim. Yani gerçekten böyle çukur sönümlemeleri vesaire onlar birbirine çok yakın. Yani gayet ikisi de başarılı. Yani yol sürüş konforunu ikisi de aynı seviyede diyebilirim. İzolasyondan bahsettik. Yol tutuşta peki abi? Yol tutuşta şöyle bir fark var. Şu anda bindiğimiz araba arkadan itiş. A altı ise dört çeker ve Quattro. Quattro'lar biliyorsunuz yol tutması ve karda yola tutunup gitmesiyle meşhur bir çekiş sistemidir. Genel olarak dört çekerlerin babasıdır diyebilirim ben Quattro için. beş yirmi beşte kullandım. Mercedes'in e, dört çekerini de kullandım. dört patiğini de kullandım. Yani yok abi, Quattro gibi çalışan bir dört çekerli bir sistem ben henüz göremedim. Yol tutuşta kesinlikle ve kesinlikle A altı. Dinamik sürüşte kesinlikle ve kesinlikle A altı. Yol tutuş olarak Audi çok daha iyi. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. A altı Quattro. Yani Mercedes'in dört çekerinden de iyi, B M W'nin dört çekerinden de iyi. Hızlanma vesaire zaten Arkadaşlar kıyas kabul etmiyorum. Çünkü bindiğim araba bir altı yüz altmış beygir gücünde, A altı iki bin motor yüz doksan gücünde, yüz doksan beygir gücünde. Yani A altının hızlanması vesairesi ok gibi bu arabanın yanında. Bu araba, yani bu arabanın gücü bu kasayı bile yetmiyor. Aslında yani bunun için daha doğru kıyaslama E iki yüz yirmi ile olurdu ama E iki yüz yirmi olmadığı için mecbur E iki yüzde çekiyoruz bu videoyu. Bu E iki yüzde böyle hız mız sürat bekliyorsanız arkadaşlar çok yanlış bir tercihdesiniz. Bu araba çok daha sakin, çok daha yavaş, çok daha relax bir şekilde yürüyor. Yani E yüz seksen bir nebze bundan daha kuvvetli diyebilirim. Ama yani A altı ve beş yirmiyi sürdükten sonra e, Mercedes'in E iki yüzün ve yüz sekseninin bu iki arabanın yanında çok ağır kaldığını, çok yavaş olduğunu söyleyebilirim net bir şekilde. Yani bu araba sizi hız ve süratlenme açısından üzer. O mantıkla yaklaşırsanız. Ama onun dışında yok ben konforlu bir şekilde gideyim, acelem yok, yavaş yavaş tın tın diyorsanız, hani biz de onlardasınız hep, bu araba sizin için ideal diyebilirim. A altı ve B M W de tabii ki ideal ama onlar hızlanmak istediğiniz zaman da size o hissi de veriyor. Yani size heyecan yaşatma şeyini de çok iyi bir şekilde aktarabiliyor Audi ve B M W. Bunu söyleyebilirim. B M W'ye sapmayalım. Audi, Audi ve Mercedes'ten devam edelim. Dostlarım, frenleme konusunda da ikisinin de frenlemesi muazzam. Zaten A B S vesaire bunların hepsi mevcut. İkisi de çok iyi duruyor. Hatta şunu söyleyeyim. Benim fikrim yine arkadaşlar. Bunlar tabii taktığınız balata, diskler vesaire değişir. Mercedes'in frenlemesi bence çok daha iyi A altıdan. Çünkü Mercedes'te hala orijinal fabrika diskleri var, soğutmalı. Balataları da orijinal. Mercedes çok iyi ısırıyor ve çok iyi duruyor ve güvenli duruyor. Sizi korkutmuyor. Audi de çok iyi ve güzel duruyor ama durma mesafesi Mercedes'ten daha uzun Audi'nin. Onu söyleyebilirim. Bunun da sebebi dediğim gibi taktığınız balatalar, kullandığınız diskler arkadaşlar. İç teknoloji olarak, teknoloji olarak Mercedes iki bin on dokuz olmasından kaynaklı çok daha iyi. Nasıl iyi arkadaşlar? Yani bu arabada daha yeni özellikler var. CarPlay, ondan sonra bu multimedya ve kadran sistemimiz, kör nokta aydın şeylerimiz, şerit takiplerimiz. Tabii bunları istesek A altıya da koyabiliriz ama CarPlay'i koyamayız. Şöyle bir ekranı koyamayız. Yani, e, A altının iki bin on dokuzu, iki bin on sekizi, iki bin on yedisinde de böyle bir multimedya yok. Ama bu Mercedes E-kasa'nın iki bin on yediden itibaren bu donanımlar mevcut bu arabada, komple bu ekranlar vesaire. Teknoloji konusunda A altıdan daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi, e, iki arabanın da motorlarını ve kusurlarını ele, e, biraz anlatacağım. Motor ve kusura gelirsek, kusurlarına gelirsek, şimdi iki arabada dizel arkadaşlar. Dizel arabalar yüksek kilometrelerde partikül sorunları yapar, tıkanmalar yapar. Dizel arabalar uzun kilometrelerde, yani uzun yaşlarında artık böyle ilerleyen yaşlarda bu tarz sorunlar size yaşatır. Dizel arabalar yüksek, yani, yani nasıl diyeyim ben size, Düşük hız, yani düşük devirlerde kullanılmayı pek sevmez. Biraz daha yüksek devirlerde kullanılmayı sever. Yani örnek veriyorum, mesela şu an kırk beşte gidiyorum. Araç e, bin üç yüz bin dört yüz devir bantlarında. Ee, hani dizel arabalar bunları belli bir yaşlardan sonra sevmezler. Partikül bu yüzden tıkanır. Hani biraz daha yüksek devirlerde, yani beşinci viteste değil de şu an mesela üçüncü viteste olsam, iki bin devir bantlarında yürüsem bu araba için daha sağlıklı olacaktır ilerleyen zamanlarda. Hani A altıda mesela net bir şekilde partikül problemi var arkadaşlar. Yani iki bin dizel A altı Quattro sahibi olup partikül problemi yaşamayan bir tane kullanıcımız yoktur. Bunu net bir şekilde e, söyleyebilirim. Ben bile yaşadım. E, o yüzden arabayı genelde artık spor modda kullanıyorum ve yüksek devirlerde sürüyorum ki araç bir daha bize partikül sorunu yaşatmasın. Mercedes'te böyle bir problem e, yaşadığını duymadım. E, ama dizel arabaların genelinde bu problem oluyor arkadaşlar. Hani buna, bu konuda dikkat etmek lazım. E abi peki e, yağ kaçağı vesaire arkadaşlar, iyi bakılmış herhangi bir arabada genellikle böyle problemler yaşamazsınız. İyi bakılmamış, hor kullanılmış, sadece binilmiş gidilmiş arabalarda problem yaşarsınız. Yani her problemi yaşarsınız. O yüzden arabalara bakmak lazım. Yağını suyunu güzelce doldurup ayarlamak lazım. Ama bu arabalarda işte maalesef ee, daha ucuza satabilmek için, vergi dilimine yakalanmamak için motoru ve e, motor hacmini kısıyorlar. E bu da kısıldığı zaman ilerleyen zamanlarda araçlarda problem yaşatıyorlar. Yani yağında, motor kuru şeyinde vesairesinde problem yaşatabiliyor. E, bu arabada şu an öyle bir problem yok ama ilerleyen zamanlarda olabileceğini düşünüyorum. Çünkü kısılmış bir motor ve araç her zaman zorlanarak güçleniyor, ivmeleniyor. Yani o konuda Audi çok daha iyi, çok daha güvenilir motor iki sıfır Quattro'ları. Çünkü B M W'nin E iki yüz motoru yeni bir motor. Neler getireceğini bilmiyorsunuz başına ama Audi'de öyle bir şey yok arkadaşlar. Taş gibi motor. Yağını, suyunu, bakımını düzenli yaptıktan sonra hiçbir problem yaşamazsınız. Yani hızından bahsettik, konforundan, izolasyonundan bahsettik, teknolojiden bahsettik, içinden bahsettik. Yani şöyle içine gelmişken bakın şöyle yapalım. Şimdi Eren hemen burayı halleder. Bakın. Hop. Hop. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bu araba, iki araba arasında yaş farkı yok yani. Aynı model arabalar ama birinde içi nasıl, birinde içi nasıl. Acayip bir fark var. O yüzden e, Mercedes bu konuda çok daha iyi diyebilirim. Hatta diyorum yani, diyebilirim değil. Bu da hepinizin malumu. Ama bazıları sadelik seviyor, bazıları sevmiyor. Mesela bu arabada tuş karmaşası yok ama A altıda tuş karmaşası var arkadaşlar. Şuralarda bir sürü tuşlar falan böyle. İnsanın bazen kafası karışabiliyor.
Yani iki arabanın da çok değişik hisleri var. Audi A altıda, Mercedes E-Kasa'da makam sürüşlerine, işte böyle sürüşlere hitap eden iki güzeli arabamız. Hani ikisi de bunlar için gayet uygun profiller. B M W beş yirmi biraz daha spor kaçabiliyor bu arabaların yanı, bu arabalara nazaran. Ama Audi A altı özellikle, e, her konvoyda mutlaka gördüğümüz arabalardır. Mercedes E kasalarımız da öyle. Ama yani Emre, sana sorsak hangisini alırsın diye sorsan arkadaşlar ben, ee, tabii mümkünse E iki yüz yirmi alırım. Ama değilse A altı alırım. Yani E iki yüz de almam, E yüz seksen de almam. Çünkü, e, iki bin dizel yüz doksan beygirlik bir araba kullandıktan sonra gerçekten küçük motorlu arabalar ise çok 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 yavaş geliyor arkadaşlar. Bu da öyle hissettiriyor yani, yapacak bir şey yok. O yüzden cevabım çok net. Eğer ki A altı mı alacağım yoksa Mercedes E kasa mı alacaksınız diye sorarsanız E kasa alırım. Ama E kasanın hangisini alırım? E kasanın E iki yüz yirmi seçeneğini alırım. Yani kalkıp E yüz seksen ve E iki yüz almam. Onu açık ve net bir şekilde belirteyim. Eğer ki E yüz seksen, şey, E iki yüz mü A altı mı diye sorarsanız A altı arkadaşlar. Net bir şekilde söyleyebilirim. Peki abi neden Mercedes yani E A altı değil? Çünkü arkadaşlar ben şu dizaynı çok seviyorum. Yani bu kasa da çok hoşuma giden bir kasa. Bu kokpit, kasa, teknolojisi vesaire benim çok hoşuma gidiyor. Sürüş mürüş olarak A altı çok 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 iyi yani. Onlardan o, o yönleri katmıyorum. Ben tamamen iç odaklı konuşuyorum. İçerisi bana artı bir yaşattığı için Mercedes'i tercih ederim bu konuda. Evet dostlarım, sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Umarım biraz hani aydınlatıcı olmuştur. Kendi yaşadığım tecrübeleri size aktardım. Ben şimdi çünkü zamanında bir buçuk iki sene kadar E yüz seksen kullanmış bir, e, kardeşinizim. O yüzden yani, e, bu iki araba arasındaki farkı aktarabiliyorum yani. E iki yüzü de kullandığım için, e, sizlere söyleyebiliyorum yani E iki yüz böyle şöyle vesaire diye anlatabiliyorum E iki yüzü. Ama işte, e, şeyde öyle bir durum yok. E, diğerlerinde öyle bir durum yok. Yani beş yirmiyi de kullandım. E kasayı da kullandım. Ondan sonra, e, A altıyı da kullanıyorum. İki, hepsinin arasındaki net farkı söyleyebiliyorum. Bunları söylerken ne kendi arabamı ö-, övdüm ne de başkasının arabasını gömdüm. Hepsine eşit yaklaştım, adil yaklaştım. Benim sizlere aktaracaklarım bu kadardı. Hani benim yanlış söylediğim ya da sürçülisan ettiğim bir durum olursa affola. Ben sizlere ben araba ekspertiyim demiyorum ya da arabalardan çok iyi anlıyorum demiyorum. Arabalardan çok iyi anlıyorum demiyorum. Ama arkadaşlar hani bir sürücü olarak ve kamera karşısına geçip sizlere bir sürücünün hissettiklerini aktarmaya çalışıyorum. Yani teknik özelliklerini sizlere bol bol anlatmıyorum. Çünkü bunları istediğiniz her yerde bulabilirsiniz. Ben buraya oturuyorum ve Neler hissettiğimi size an be an aktarıyorum. Yani iyiyse iyi, kötüyse kötü arkadaşlar. Bu kadar net benim çizgim. Hani insanlar beni eleştiriyor. Emre daha böyle normal konuşsan, iyiyse iyi veya kötüyse kötü direkt öyle lak diye söylemesen. Hayır abi, uzatıp evelemeye gevelemeye gerek yok. Siz bu arabalara ciddi ciddi paralar veriyorsunuz. Bizler ciddi ciddi paralar veriyoruz. İyiyse iyidir, kötüyse kötüdür. Kaliteliyse kalitelidir, kalitesizse kalitesizdir. Bu kadar basit dostlar. iki iki dört eder yani. Sizlerin desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanala destek olmayı unutmayın. Yani insanlardan araba bulmak gitgide daha zorlaşıyor. Markalarla mailleşiyoruz. Markalarla da işte kendimizi güçlü sunabilmemiz için elimizde verilerin olması lazım. Abonemizin ve izlenme sayılarımızın yüksek olması lazım. Desteklerinize talibim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.